Herkese merhaba. Gizemli ve bir o kadar da tüyler ürpertici hikayelere hazır mısınız? Bugün sizi Anadolu'nun tozlu yollarından birine, yüzlerce yıllık bir kervansarayın karanlık koridorlarına götüreceğim. Ama bu bildiğiniz tarihi gezilerden biri olmayacak. Çünkü bu kervansarayın odalarından biri ardında kanlı bir sır saklıyor. Düşünün, asırlardır sayısız yolcuya, tüccara ve dervişe ev sahipliği yapmış devasa bir yapı. Taş duvarları nice hikayeye tanıklık etmiş. Ama bu hikayelerin hepsi mutlu sonla bitmemiş. Kervansarayın en dip köşesinde diğerlerinden pek de farklı görünmeyen bir oda var. Ancak bu odaya girenler duvarlardaki o tuhaf kararmış lekelere bakmaktan kendini alamıyor. Kimine göre rutubet izi, kimine göre ise zamanın acımasız dokunuşu. Peki ya gerçek? Çok daha korkunçsa? Yıllar boyunca bu kervansarayda konaklayan yolculardan bazıları bir daha hiç görülmemiş. Gecenin bir yarısı aniden ortadan kaybolan, arkalarında ne bir iz ne de bir eşya bırakan insanlar. Söylentiler hep o tek bir odayı işaret ediyor. Duvarlarında ne olduğu belirsiz kararmış lekelerin bulunduğu odayı. Halk arasında bu odaya Kanlı Oda denmeye başlanmış. Efsaneye göre çok uzun zaman önce bu odada korkunç olaylar yaşanmış. Odada kalan yolcular gece çöktüğünde duvarlardan sızan fısıltılar duyarmış. Lekelerin aslında o duvarlara sinmiş olan masum ruhların acı dolu çığlıklarının bir yansıması olduğuna inanılırmış. Cesaret edip o odada kalan son kişilerin anlattıkları ise kan dondurucu. Duvarlardaki lekelerin geceleri hareket ettiğini, şekil değiştirdiğini ve sanki bir şeyler anlatmaya çalıştığını iddia etmişler. Zamanla kervansaray terk edilmiş, o oda ise sırrıyla birlikte sessizliğe gömülmüş. Bugün bile harabenin yanından geçenler o odanın penceresinden bakmaya cesaret edemezler. Çünkü derler ki eğer yeterince dikkatli bakarsan duvarlardaki karartıların arasında kaybolan yolcuların yüzlerini görebilirsin. Bu gizemli lekeler sadece birer nem izi mi yoksa Anadolu'nun kalbinde yatan karanlık bir sırrın kanıtı mı? Karar sizin. Bu tür gizemli hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.